Senin için çile dert bırakmıyor be gülüm. Senin için hep isyanlarla boğuşuyorum ben. Dert çile hep beni buluyor. Yeter be gülüm yeter. Yürü git artık yeter. Beni bırak buralarda. Yine sensiz de geldim buraya. Hep isyan isyan. Yalan bir aşk öyküsüyle geldim. Kadımı yaptırıp sen de geldim. Ey gülüm, ey gülüm. Nerelerdesin be? Nerelerdesin? Seni çok özledim. Gel, dön gel artık, dön gel. Olmuyor sensiz. Sensiz olmuyor. Çile dert beni bırakmıyor sensiz. Yolum uzak şimdi. Gel, yürüye yürüye bir yere varamıyorum. Yaram derin, seni arıyorum. Bulamıyorum. Şimdi sensizim. Uzak bir yolda geleceğim bir gün sana. Geleceğim ama yürüye yürüye, yürüye yürüye gelemiyorum artık. Çile dert beni bırakmıyor. Hadi, hadi isyanla boğuşuyorum ben. Söyle ben kanka, söyle ne çektik biz be.
Sensiz yaşayamıyorum, dayanamıyorum. Biraz acı bana ne olursun. Dön gel, dön gel, neredesin? Seni çok sevdim. Sen aşkı sattın. Bir piç uğruna beni bıraktın. Yine, yine sensizim bugün. Dayanamıyorum. Ne olursun acı bana. Dön gel artık, dön gel.
Senin o şeytan bakışların var ya, beni yüreğimde vurdu. Kalbimi acıttı. Yağmur dalgasında senin adını yazdım. Ben senin o adını yüreğime çizmiştim be. Bir soğuk gecede sigaramla senin vefasızlığını anlattım. Dön, dön gel gülüm, dön gel. Böyle yapma. Artık, artık her gün benim isyan olacak. Her gün, her günüm isyan. Sen bir kahpesin be, kahpe. Artık, artık yeter. Yeter artık be, yeter.
Evet. Çünkü dünyayı haram ettin. Dünyayı zindan ettin bize. Sen bir piç uğruna bizi bıraktın. İstemem artık o yalancı sevgine. Karnı tok sen yalanlarına artık. İstemiyorum artık seni, istemiyorum. Git hadi git.
Yürek yakar bu canlar, neler çektiriyor bize. Biz bak ne hale geldik senin uğruna be. Kızım sen niye yaptın, bırakıp gittin bizi. Seni çok ben sevmiştim, neler yaptım ben niye?
Bak, bak yine sensizim, yaşayamıyorum sensiz. Sensiz geçen günlerim bana haram olmuş. Seni özlediğim için. Dön gel ne olursun dön gel. Dünyayı haram etme bana.
Tamam.
Seni çok seviyorum. Bak yine sensizim. Dayanamıyorum sana. Sensiz geçen o günlerim artık istemiyorum günleri. Eski günlere geçelim.
Şimdi sen gelsen bana, sen başkasından geliyorsun. Ben ise seni bekliyorum hep, bekliyorum. Ölene kadar da bekleyeceğim seni. Yeter artık be, yeter, yeter.
Dünyayı haram ettim.
Kahrolsun bu dünya, kahrolsun.
Evet kahrolsun. Senin o yalancı sevgisine.
Kendin için kahrolsun be. Kendimi gidip Ağrı Dağı'nın eteğinde atacağım ama olmaz be, değmez o kahpe kızına. Değmez be.
İstemiyorum seni. Bu arada yaşım 18. Askere gitmiyorum. Fakat ben 76 hayat.
Ben 76 enkaz.
Bu rafim sana sondur.
Müzik değişmiş ki kurban düz ki. Baştan alalım. Rapte karizma. İsyan Tayben Record.
Ağlar belki.
Tıplak bizde baba.
Mezar taşında. O kahpenin suratını artık istemiyorum.
İstemiyorum be, istemiyorum.
Çık artık git.
Git, git beni bırak artık.
Bak, bak ben ne haldeyim. Senin içine içine bu hale geldim.
Ruhumu kendine hapsedilmiş gibi sen yapmışsın kendine. Kendine bağlamışsın bana. Niye? Niye çünkü? Niye sen kahpesin? Şeytan, şeytan gibi bir insansın sen. Yeter artık, yeter. Bu çile dert niye? Niye artık?
Evet gülüm. Eskiden sen benim her şeyimdin. Sensiz olmuyordu. Seni çok özledim oysa ki. Ama ne ettin? Beni terk etip gittin. Beni terk edip gitti. Artık sevmiyorum seni artık. Artık senin yanında istemiyorum. Seni o kahpe suratını da artık sevmiyorum.
دخل من بسمكم.
Yine efkar, yine isyan. Yine dert, yine çile. Bırakmıyor bizi. Bırakmıyor. Adı çile niye bırakmıyor bizi? Biz bunları hak edecek insan mıydık? Biz bunları senin için hepsini yaptık ya, senin için. Sen ne yaptın? Bir piçe bizi sattın.
Dönme artık. Gelme. İstemem. İstemem. Duydum ki geri dönecekmişsin. Dönme sakın. Dönersen benim gözümün önünde çıkamazsın. Ya sen ya ben. Bu dünyada ya sen ya ben. Yeter artık. Yeter.
Biliyorum, bütün suç bende. Seni sevdiği için, sana gönül verdiği için. Sana sadece iki bir sözüm var. Dilerim sen de benim gibi yıkılırsın. Senin daha dünyan haram olsun sana. Dünyayı zindan ettin. Perperişan bir haldeyim. İsyandayım. Her gece isyandayım. Geceleri senin için uyku girmiyor gözlerime. Hep seni düşünüyorum. Hep aklımdasın. Çıkmıyorsun göğe hiç. Seni çok çok özledim be. Gel etme. Dön gel. Dön gel ne olur.
Sen bizi niye böyle yaptın ya? Oysa ben seni çok sevmiştim. Oysa seni canımdan daha çok sevmiştim. Senin o gözlerin var ya, senin o gözlerin beni mahvetti, beni yıktı. Perma perişan bir hale getirdi beni. Senin uğruna ben canımı bile feda ederim. Canımı bile feda ederim. Şimdi Azrail kapımda bekliyor benim bu canımı almaya. Sen ise benimle oynamaya devam ediyorsun.
Bak karşında durmuyor işte geçmişten kalmış bir araba. Üzülme sakın, sen sebep oldun ihanetinle, istemem artık. Derdimi atan derdimin dalama olmasın sen kahpe.
Orospu dünya, bu düzen böyle.
Herkes kendi kendine kine kadar da varsa isyan etme, sus. Şimdi bu adamı dinle. Gözümü açtım her yer kara. Dostum düşman olmuş ana. Kahpelik kızmış her şey para. Yeter lan artık kes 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 hep çıkmaza. Girdi yollarım yaşamak buysa adım ben yokum. Kalmam sözlere tokum. Aranıza noktayı ben koydum. Her gece isyan doldu bu gözler. Gözlerim anam hep senin sözler. Kanımda durmaz akar bu gözler. Çok bitmiş ya bitmez bu dertler. Hep senin içindir.
Yine hayat devam ediyor. Yine ben sensizim. Kalbim acıyor. Yüreğim sızlıyor. Dön gel gülüm, dön gel. Deli etme. Yürek yakıyor bu kişiler, bu hayat. Kapatın işte baba. Kapatın işte.
Bakın.